Osmanlı'nın köklerine bir yolculuk. İşte o destansı öykünün kilit ismi SüleymanŞah. 12. yüzyıl sonlarında Horasan'da doğduğu rivayet edilir. Kayı boyunun lideri ve Osman Gazi'nin dedesiydi. En önemli işi Moğol istilasından kaçarak halkına yeni bir yurt aramaktı. Kayıları Anadolu'ya doğru o zorlu göçe taşıdı, Fırat kıyılarına ulaştırdı. Bu göç Anadolu'da filizlenecek Osmanlı İmparatorluğu'nun ilk adımlarıydı. SüleymanŞah yeni topraklarda düzen kurmaya ve boyunu yaşatmaya çalıştı. Kaderi Fırat kıyılarında yazıldı. Yaklaşık 1227'de nehri geçerken sulara kapılarak şehit olduğu rivayet edilir. Naaşı Suriye'deki Süleyman Şah Türbesi'ne defnedildi. Cesareti, liderliği ve yurt arayışı gelecek nesillere ilham olup bir cihan imparatorluğunun temellerini attı. SüleymanŞah, göçün kahramanı, devletin müjdecisi.